Merhaba arkadaşlar, ben Feridun Şavlı. altı Ağustos bin dokuz yüz elli üç tarihinde Burdur'da doğdum. Eğitim hayatıma Burdur'da başladım. bin dokuz yüz altmış beşli yıllarda tüm ailem ile birlikte İstanbul'a taşındım. İstanbul Teknik Tekstil Lisesi'nden mezunum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hababam Sınıfı adlı film için gazeteye ilan verildi. Ve orada seçmelerde oyuncu olarak seçildim ve sinema hayatım başladı. Hababam Sınıfı'nda Domdom Ali karakterimle tanındım ve bu eserin vazgeçilmez oyuncularından biri oldum. Hababam Sınıfı'nın benim için apayrı bir yeri vardır. Rıfat Ilgaz'ın yarattığı bu hayali karakter ile tanındım. Sınıfın en önde gelen kişilerindendim. Tulum Hayri ile birlikte sınıfın en kilolu kişileriydik. Çoğunlukla Hayta İsmail ve Tulum Hayri ile birlikte dolaşırdık. Hoşafına futbol maçı yapmayı severdim. Okulun başlarında her zaman Tulum Hayri ile sınıf başkanlığı için bilek güreşi yapardım. Bir keresinde kulakları iyi işitmeyen coğrafya hocamızın dersinde Akdeniz bölgesi hakkında soru sorması üzerine "Akdeniz'in dereleri denize akar hocam. Akdeniz, Akdeniz. Gelen düşman değil, biziz. Akdeniz'in en kuvvetli takımı Adana Spor'dur hocam" dedim ve sözlü not olarak on aldım. Yeşilçam'da toplam on filmde rol aldım. Ah Nerede, Sınıfta Şenlik Var, Hababam Sınıfı, Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı, Hababam Sınıfı Uyanıyor, Hababam Sınıfı Tatilde, Hababam Sınıfı dokuz Doğuruyor, Neşeli Günler, yüz Numaralı Adam ve Umut Taksi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Ülker Çokoprens reklam filminde oynadım. Bu tarihten sonra sinema ve setlere uzun bir ara verdim. Bu sıralarda Şerife Hanım ile tanıştım ve nikah masasına oturdum. Bu evlilikten Ayten adında bir kızımız dünyaya geldi. Yeşilçam'da genelde hep yan rollerde oynadım. Toplam on filmde oynadım. Çok az filmde oynadım. Yeşilçam beni de unuttu. Maalesef ben de istediğimi alamadım. Çok sıkıntılar çektim. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda önce bir trafik kazası geçirdim ve hastaneye kaldırıldım. Tüm müdahalelere rağmen sol kolumu kaybettim. Kaza sonrası Manisa Alaşehir'e taşındım ve Alaşehir'de temizlik malzemeleri satan bir dükkan açtım. on dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan beş tarihinde evimde kalp krizi geçirerek hayatımı kaybettim. Mezarım Manisa Alaşehir'dedir. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hiçbir zaman unutmayın. Dualarınızı eksik etmeyin. Bol bol dua edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Domdom Ali.